Merhabalar, ben Belkıs Aysu Özbek. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem dört öğrencisiyim. Yemyeşil, kocaman bir kampüs, tam şehir merkezinde güzel ulaşım imkanları, teknolojinin çok yüksek olduğu ve e, güzel araştırmaların yapıldığı, bilimsel konuda üst düzey bir üniversite. Ve tabii ki hocalarımızla rahat rahat gidip hocalarımıza soru sorabileceğimiz, onların bizle ilgilenebileceği, gerek klinik gerekse e, teorik anlamda bize e, gerekli gereksinimleri katabilecek bir üniversite. Ve Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi de her anlamda bu imkanları karşılıyor. Eğitim sistemimiz diğer fakültelerin yanı sıra yalnızca ilk üç yıl teorik eğitim ağırlıklı değil. Biz teorik eğitim artı pratik eğitim entegre olarak eğitim görmekteyiz. Aynı zamanda e, kendi başımıza, yani üniversiteden bağımsız, eğitim sistemimizden bağımsız olarak da hastaneye gidip bir hocamıza biz yanınızda örneğin ameliyatınızı izlemek istiyoruz ya da enjeksiyonunuzu görmek istiyoruz dediğimizde bu olanakları hem dekanlarımız, dekan yardımcılarımız hem öğretim üyelerimiz bize çok iyi bir şekilde sunuyorlar. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi çok geniş bir kampüs olanağına sahip. Bunun yanı sıra çok köklü bir okul. Bildiğimiz gibi bundan elli altmış yıl önce aslında Türkiye'de çok da fazla tıp fakültesi yoktu. Ve Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne o zaman girmiş bizim yaşıtımız, bizim gibi dördüncü sınıf, beşinci sınıf öğrencileri aslında şu an bize eğitim veren hocalarımız. Yani buraya gelen, gelen bir öğrenci Ege Üniversitesi'ni hiç bırakmayarak ona aslına bakarsanız dört kolla sarılarak devam ediyor ve kendi öğrendiklerini gelecek nesillere aktarmaya çalışıyor. Sadece tıp doktoru olmayın. Bir doktor mutlaka bir sosyal olarak bir aktivite yapmalı. Bu tiyatro olabilir, dans olabilir, spor olabilir ve e, inanın ki Ege Üniversitesi'nden mezun olduğunuzda bunların hepsini bünyenize katmış olarak mezun olacaksınız. Tıp fakültesini aslında üç kelimeyle özetlemek mümkün. Aile ortamı, bilimsellik ve sosyallik. Bilimsel, sosyal her, her alandaki imkanları bize sağlayan başta rektör hocamız olmak üzere dekan hocamız, dekan yardımcısı hocamız ve bütün öğretim üyeleri hocalarımıza teşekkürlerimi sunuyorum.